Basın mensupları ve çok değerli arkadaşlarım. Sağlık çalışanlarımızın tamamı ücretlerine zam yapılması için başlattığımız mücadele Perşembe günü açıklama yapmış, Cuma günü de bir saat işe geç gelmiştik. Bugün işi bırakarak tepkimizi gösteriyoruz. Bizim talebimiz ve tüm çalışanların beklentisi makul, sürdürülebilir ve kalıcı bir ücret politikasının benimsenmesi, sağlık çalışanlarımızın tamamının bundan faydalanmasıdır. Doktorlarımız zamı hak ediyor. Yapılsın, bir itirazımız yok, olamaz. Bizim istediğimiz tüm çalışanların ücretlerinin arttırılmasıdır. Çünkü sağlık çalışanlarının tamamı ekonomik sıkıntı içindedir. Bir günde hem açıklanıp hem de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen düzenleme eksik olmuştur. Pandemide omuz omuza cephede savaş veren kahramanlar tüm zorluklara rağmen hiç yılmadan devletine ve milletine hizmet, hizmet eden cefakarlar. Kısacası cefanın talipleri sağlık çalışanlarımızın tamamıdır. Ayrı gayrı olamaz. Sağlık çalışanları bir bütündür. Sağlık hizmetleri bir ekip işi olduğuna göre bu ekibin her bir çalışanı değerlidir. Biz de çalışanlara bir bütün olarak bakarız. Ne ayrımcılığı kabul ederiz ne de ekonomik sorunların, kayıplarımızın görmezden gelinmesine razı oluruz. Çünkü biz Türk Sağlık Seniz. Bizim için her bir çalışan değerlidir. Onların derdi derdimiz, isteği isteğimizdir. Son günlerde görüyoruz ki özellikle sosyal medyada algı oyunları ve yalanlarla sağlık çalışanları arasında fitne sokulmaya çalışılıyor. Çalışanlar için verdiğimiz haklı mücadele nifak tohumu, ekip, ilgi ve çalışanları için verdiğimiz haklı mücadeleye isteyenler var. Gerçekleri değiştirip farklı yansıtmak için çirkinliklerle uğraşanlar var. İyi bilsinler ki onlara ne bizler ne de çalışanlarımız fırsat vermez. Bu kirli oyunlar tutmaz. Bugüne kadar da tutmamıştır. Kıymetli basın mensupları, talebimiz nettir. Talebimiz çalışanların ekonomik sıkıntılarının giderilmesidir. Çalışanları memnun edecek, sağlık kurum ve kuruluşlarının tamamında görev yapan çalışanları kapsayacak makul bir ücret artışı bekliyor ve ümit ediyoruz. Sağlık müdürlüklerinden toplum sağlığı merkezlerine, aile hekimliğinden acil hizmetlere, bakanlık hastanelerimizden üniversite hastanelerine kadar velhasıl sağlık kurum ve kuruluşlarımızın tamamında görev yapan tüm çalışanlarımızı, mesai arkadaşlarımızı bu artış yapılmalıdır. Bundan faydalanmalıdırlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu konuda düzenleme yapılacağı yetkililer tarafından ilan edilmişse de biz bunun bir an önce hayata geçmesini, kamuoyu ile de paylaşılmasını istiyoruz. Mücadelemizde kararlıyız. Sağlık çalışanlarıyla birlikte hakkımızı almanın gayretindeyiz. Türk Sağlık Sen olarak tüm platformlarda mücadelemizi sürdüreceğiz. Sağlık çalışanlarının gür sesi olmaya devam edeceğiz. Birlikte mücadele edeceğiz, birlikte kazanacağız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.